Grand Er Gayrimenkul farkı ile Mezitli Akdeniz Mahallesi'nde yer alan satılık dairemizi sizlere sunuyoruz. Dairemiz, beş bin sekiz yüz metrekare arsa üzerine kurulu, iki bloktan oluşan, iskanı alınmış, deniz manzaralı, on altıncı katlı binanın on beş katındadır. beş artı bir planlı olan dairemiz, site içerisinde, her katta çift daire olacak şekilde tasarlanmıştır. Batı, güney ve kuzey cepheli konumu sayesinde gün boyu doğal ışık almaktadır. Dairemizin iç özellikleri, girişte vestiyer alanı, dört yatak odası, bağımsız salon, Amerikan mutfak, giyinme odası, üç banyo, ebeveyn banyosu, misafir banyosu ve iki adet balkon mevcuttur. Site özellikleri, çift asansör, site görevlisi, açık yüzme havuzu, açık otopark, kamelya alanları, çocuk oyun parkı, geniş peyzaj alanları ve jeneratör bulunmaktadır. Yüksek kira getirisi potansiyeline sahip olan dairemiz, sağlık kuruluşlarına, okullara ve ana caddeye yakın konumdadır. Denize uzaklığı yaklaşık sekiz yüz metredir. Saya Park'a altı kilometre, Mersin Üniversitesi'ne on kilometre, Mersin Marina'ya dokuz kilometre mesafededir. Detaylı bilgi ve sunum için sıfır beş yüz elli üç üç yüz doksan dokuz doksan dört sıfır sekiz numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz.